Cüzzama gelince de geldiğimiz vakitte, pardon.
Ya şimdi bazı resimler göstereyim. Şöyle tutayım, parlamasın. Bu alabiliyor musunuz? Şimdi şu Orta Çağlar'da yapılmış bir resim ve İncil'de cüzzam geçiyor.
Hı.
Hatta Hammurabi'de, Hammurabi'nin kodunda da geçiyor.
Evet.
Eski Çin'de, Hindistan'da, şeyde, Babil'de.
Kod dedi yani Hammurabi kanunları demek istiyorlar.
Hammurabi.
Sevgili seyirciler, kodunda.
Kodeks.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani tarihsel olarak en eski hastalıklardan bir tanesi.
Hı hı.
Şunu da göstereyim. Şu cüzzamdan mustarip bir adamın
Şey, evet.
Hali.
tasviri. Sonuç itibariyle şöyle bir durum var. Tam nerede başladığı bilinmiyor ama dünya tarihindeki en eski hastalıklardan bir tanesi.
Evet.
Mesela bununla ilgili bin dokuz yüz seksenlere kadar malum Türkiye'de de vardı, dünyada da vardı. Hala Hindistan'da bin tane şey, bunların ayrı kolonileri var, var biliyorsunuz. Tamamen böyle soyutlanıp bizde de miskinler tekkesi falan filan vardı.
Hmm.
Sonuç itibariyle insanlar bin dokuz yüz seksenlere kadar tam olarak nasıl bu hastalığı yenebileceklerini bilmiyorlardı. Mesela bir hikaye vardır. Burada Konstantin'de resim var. Konstantin'in e, cüzzama yakalandığı ve ancak imparator, Bizans imparatoru, en, yani Konstantin'i kuran e, ve genç çocukların kanlarıyla banyo yaptığı ve böylelikle kurtulmaya çalıştığı ama ondan sonra ancak Hristiyanlığı benimseyince e, cüzzamdan kurtulduğu diye bir rivayet vardır mesela.
İmparator, Bizans İmparatoru. Hmm. Kurtuldu.
Şimdi cüzzam nedir?
Cüzzam hastalığı nereden geçtiği tam bilinmiyordu. Sonra keşfedildi ki bin yedi yüzlerin bin sekiz yüzlerde tahıllardan ve mesela insanların yediği şeylerden geçiyor. O tahıllar çok e, malum şey, sanitary. Ben bütün bunları İngilizce okuduğum için bugün özellikle zorlanıyorum, özür dilerim.
Ah. Geçmiş olsun. Pardon, kolay gelsin.
Gerçekten böyle çünkü şeyler oluyor.
Sağlık demek istiyorsunuz yani.
Tahıldan, Avrupa'da daha çok tahıldan, Amerikalarda patates gibi şeylerden geçtiği söyleniyor.
Evet. Sanitary. Aslında cüzzam, bu lepra,
Miskin.
bizde çok karşılığı vardır. Miskin hastalığı.
Alaten mi? Alaten mi? Öyle bir şey. Bulmacalarda çıkar hep.
O bilmiyorum onu.
Alaten.
Veyahut tam. Şimdi cüzzamlının İleri derece cüzzamlının yüzü şekil değiştiriyor.
Demin gösterdiğimiz gibi.
Araplar buna eset diyorlar. Ee, şey, aslan hastalığı.
Hmm.
Hmm.
Yüz aslanı andırıyormuş. Aslında burada rahmetle rahmetle anmak istiyorum Türkan Saylan'ı.
Babillerde Bennu diyorlarmış.
Türkan Hanım hep işte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği falan diye şey yapılır ama Türkiye'de cüzzamın silinmesini, neredeyse silinmesini sağlayan çok önemli bir kişiydi.
Evet. O yönüne fazla dikkat çekilmedi değil mi?
Evet, hep başka şeylerden çekildi evet ama <clears throat> ben geçen gün yazdım gazetede ama onu kısaca anlatayım.
Genelde yani şey, evet.
Ee, seksen altı veya seksen yedi idi. Mısır'daydım o zaman muhabirlik yıllarımda. Orada bir dostum şeyi söyledi bana. Burada bir cüzzamlar köyü var dedi.
Mısır'da.
Mısır'da.
E, hala var.
Şimdi müsaade edin bakın şeyde. E, Kahire'den kuzeyde ya İsk- o deltada, Port Said veya İskenderiye tarafında. <clears throat> Aman nerede falan dedik. Bu Caritas diye bir e, Hristiyan şeyi vardır biliyorsunuz, yardım teşkilatı. Sağlık Yardım Teşkilatı. Vatikan'a bağlıdır o. E, Caritas'ın kontrolündeymiş. Köy çok büyük bir köy dediler. Orada kendi mallarını, yiyecekleri, her şeyi kendileri üretiyorlar. Fakat cüzdan bulaşıcı olmadığı için pazarlarda da satıyorlar dediler. Hmm. Ama İçişleri Bakanlığı'ndan izin almak lazım dediler. Efendim gittik İçişleri Bakanlığı'na izin almaya. İzin istedik, dilekçe verdik bilmem ne. Biz size haber veririz dediler. İki ay, üç ay yok cevap. Tabii yirmi küsur sene geçti aradan ama beş altı ay sonra cevap geldi. Şu gün bizden mihmandar alacaksınız, oraya gideceksiniz diye. O arada bir iş için Türkiye'ye döndüm. İki üç günlüğüne. Fakat Mısır'da kime sorsam cüzdanımı, hangi doktora gitsem cevap vermiyor. Devlet sırrı gibi bir şeydi yani, söylemiyorlar. Yahu diyorum ne tedbir almam lazım. <clears throat> Çünkü o zaman internet yok. Ee, kim bir doktora mesaj atıp sorayım şeyi falan hiçbir şey yok. Kitaplarda bulamadım. Yani bulaşır mı bulaşmaz mı? Ben tabip değilim ki. Efendim şeyden sonra İstanbul'a geldim. O sağlık muhabiri arkadaşlar, ya bizde cüzdancı kim var dedim bunu bilen. Abi hoca var dediler, çok tuhaf kadındır. Hayatını bu işe vakfetti. Ve o güneye gidiyor orada. E, hastaların o sümüklerini, şeylerini kendi elleriyle tüplere doldurur. Hayatını cüzzama vakfetti dediler. Türkan Hoca'ymış rahmetli, Türkan Saylan. Ona gittim. E, böyle böyle bir bulaşıcı bir şey var mıdır? Cüzzam köyüne gideceğim dedim. Vallahi köyün ismini, kaç kişi yaşadı hepsini söyledi.
Hmm.
Şeyden. Sonra Gandhi ödülü aldı ya cüzzamla mücadelesinden dolayı. E, git dedi, hiçbir şey yoktur. Cüzzam dedi, cüzzam bu mikrop çok zayıf bir mikroptur. Bizde olmaz çünkü çok zayıf bünyeleri arar. Yani güçsüz, e, şeyse ne derler ona, bağışıklığı şey olmayan falan çok zayıf bünyeleri şey yapar ve bugün birkaç hapla tedavi edilecek bir hastalıktır dedi.
Hmm. İyi beslenmeye.
Hatta şeyi söyledi, hiç unutmam. Ee, en belirgin şeyi dedi, ama tabii yirmi küsur sene önce, belki başka şey oldu bilmiyorum. Parmak uçlarındaki hissizliktir dedi.
Hmm.
Buradan anlaşılır dedi. Ve bu dedi bir cilt hastalığıdır, sinir, pardon, sinir hastalığıdır dedi. Cildi etkiliyor, parmak ucundaki hissizliktir. E, ve dedi sadece dedi kan şu bu falan değil, sümükle bulaşır dedi, affedersiniz. Tek şey budur dedi.
Öyle bulaşıyormuş enteresan.
Evet. Sonra şey yaptım, hani eliyle tüplere doldurur, hiç şey yapmadı, öyle mücadeleci bir hanımdı falan demişlerdi.
Hmm.
Ee, git dedi, hiçbir şey yoktu, ilaç alman gerekmez, sana bulaşmaz. Yalnız bir dedi, bir tek şey rica edeceğim dedi. Ürktüğünü belli etme hastalara dedi. Çünkü yüzleri çok korkunç olan insanlar görebilirsin dedi. O zaman moralleri bozulur. Onlara dedi terapidir önemli olan artık dedi. Çünkü dedi cüzzam çok kolay birkaç hapla tedavi edilen bir hastalıktır. Sadece dedi vücutta bıraktığı araz, yani kulağa düştüyse, burnu düştüyse o yerine gelmez dedi. Ama virüs yaşamaz dedi. Sonra gittik köye. Şeye, hakikaten cennet gibi bir yerdi. Yemyeşil bir yer.
Hmm.
Ee, birkaç yüz cüzzamlı aileleriyle beraber ama hepsi hasta değil. Ama genellikle hastalar birbiriyle evleniyor. Orada tarım yapıyorlar, şey yapıyorlar ve bir konuda Türkiye'den çok ileriydiler. Bak bizde böyle salgın bir şey olursa bir hastalıklı bizim milletimiz kaçar.
Evet.
Evet.
Adamlar orada pazara gidip şeylerini satıyorlardı.
Kimse bir şey de almaz.
Ürünlerini.
Bizde almaz. Orada herkes alıyordu. Çünkü eğitmişler bulaşıcı değildir diye.
Hmm.
Ve hastalar şeydi, nasıl diyeyim, vücudunda bir iz bırakmış olanlar bir köye yerleşmişler.
Hmm.
Şehirde yaşamıyorlar, orada yaşıyorlar.
Şey tabii.
Ama mikro falan bitmiş, ölmüş. Yani
Hast, korkutucu bir hastalık ama şey değil.
evet.
Çok yayılmıyor.
Bula, evet.
Yani veba gibi yayılmıyor.
Veba gibi değil sonuçta. Evet.
Ve şey zaten Avrupa'da mesela cüzzam hastanenin çıkmasının sebeplerinden birisidir.
Evet.
Yani Avrupa'da hastaneler cüzzamlar için ilk kurulmaya başlıyor. Doğuda görüyorlar Haçlı seferleri sırasında.
Hı hı.
O tür hastaneleri Avrupa'ya evet yani taşıyorlar.
Haçlı seferlerinde geliyor zaten.
Çünkü daha önce tecrit edilirken bakılıyor ki burada belli yerlerde tedavi ediliyor cüzzamlar Müslümanlar tarafından.
Hı hı.
Ve e, tabii şey oluyor mesela ilginç. E, bu Miskinler Tekkesi meşhur Üsküdar'daki e, üçüncü Selim döneminde iyice şey haline gelmiş, tembelhane haline gelmiş artık hasta hasta değil, yan gelip yatan.
Evet.
No, bir Avrupalı seyyah diyor ki üçüncü Selim tahta çıkar çıkmaz ha, Miskinler Tekkesi'ni yaktırdı diyor. Tembellikten nefret ediyordu. Bu adamlar orada yatıp kalkıyorlar diye hepsi kaçtı diyor. <laughs> Yani böyle ilginç şeyler de var.